Kanki tabii ki de çift. Boş ver. Kulübe gireyim. Bu arada kulüpteyim arkadaşlar. Kulübümün adı bilmem ne 1 vs 1. Yav! Atarsan bir daha fena yaparım. Dur, neredeydi benim? Şimdi dünya sıralamasına girelim arkadaşlar. Toplam kupaya geldi de zaten şaşırmayın. Adam 120 bin kupa. Ben kaçıncı sıradayım? Ne bileyim ben. Reddet. Yerele girdiğimde de yokumdur. Seyfi. Seyfi vardır ama Seyfi. Bu arada kulüpten çıkayım ben çünkü herkes bana arkadaşlık isteği atıyor. Çık. Oradan değil. Buradan çık. Heh. Liderlik tablolarına geldiğimizde. Haydi ya, 5 saat senin bekleyeceğiz. Geldik. Shelly'de adamlar 11.000 yapmışlar. Şimdi Türkiye'de burada olmamam normal. Çünkü şu an ben Scrop, bakın burası Leon. Gerçekten ben Leon'da 1025 kupayım arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten. Yerele baktığımızda da, yani Türkiye sıralamasına baktığımızda da yokumdur. Nasıl olayım oğlum? Ulan var mıyım yoksa ben burada? 200. kim? Adam 12.000 yapmış ya. Ben çok oynamıyorum ki oyunu. 3'e 5 zafer, çift zafer, tek zafer. Nasıl çift? Çift zafer daha az, kusura bakmayın. Şu dişlere bak ya. Artık Nani'ye geçelim mi? Nani güzel savaşçıdır. Aynen. Artık Leon'u 30 rütbe yaptığımızda da bunları da bir 30 rütbe yapmamızda fayda var. Oğlum ben arkadaşlar şimdi videoyu keseceğim. Çünkü çok dakika oldu arkadaşlar. Şimdi ben neydi? Ne videoyu durduracağım. Karşınızda tabii 4000 kupa olarak çıkmış sayılacağım. Neyse ben hemen 4000 kupa olup geliyorum arkadaşlar. Ya heh, tamam.
Olmadı, pardon. Evet arkadaşlar, geldim, şu an toplam 4000 kupa oldum. Ama arkadaşlar vallahi çıldırayım. Ben ne diyeyim, küfür mü edeyim, adamın evini mi basayım, ne yapayım? Vallahi arkadaşlar bakın. Nani'yi aldım, kaybettim. Kurova aldım, kaybettim. Colt aldım, kaybettim. Boy aldım. Sonra sıfır kupa aldım. Bunlardan tabi sıfır kupalar aldım. Sonra Mr. P'ye geçtim. Bundan da sıfır kupa aldım. Hepsinden sıfır kupa aldım. Sonra da El Primo'ya geçtim. El Primo'da arkadaşlar herhalde bir kupa, ay, en az bir 20 kupa aldım. Sonra 95 kupa aldım. Vallahi çıldırdım gittim, bir şeyler oldu. Ya oğlum bu neydi ya? Vallahi neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.